Büyük Plan kanalından selamlar. Türk Ajansı Kıbrıs'a, TAK, göre, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri ile GKRY arasında 10 Eylül'de imzalanan Savunma İşbirliği Yol Haritası ile ilgili yazılı açıklama yaptı. Açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönemde Rum tarafına artan desteklerine işaret edilerek, Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait savaş gemilerinin Güney Kıbrıs Rum yönetimine gerçekleştirdiği liman ziyaretleri, iki taraf arasındaki stratejik ortaklığın ileriye götürülmesi yönünde atılan adımlar ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunu kaldırma kararının her yıl yenilenmesi, özellikle son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin Rum tarafına verdiği yanlı desteğin somut göstergeleridir, değerlendirmesinde bulunuldu. Söz konusu, tehlikeli desteğin, Doğu Akdeniz bölgesindeki dengeleri bozacak sonuçlara yol açacağı belirtilen açıklamada, Kıbrıs meselesinde artık açık bir taraf olarak gördüğümüz ABD'yi sağduyu ile hareket etmeye, bölgedeki hassas dengeleri değiştirme çabalarına son vermeye ve Kıbrıs konusundaki tarafgir tutumunu sona erdirmeye davet ediyoruz, çağrısı yapıldı. Açıklamada, KKTC'nin, bölgedeki gelişmeler karşısında Kıbrıs Türk halkı aleyhinde oluşabilecek bir tehdit unsuruna karşı her daim hazırlıklı olduğu vurgulanarak, anavatan Türkiye ile birlikte gerekli görülebilecek adımları atma hakkımızı saklı tuttuğumuzu da ifade etmek isteriz, ifadesi kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri ile GKRY arasında uluslararası güvenlik endişelerine karşı, ikili savunma işbirliği yol haritası anlaşmasının imzalandığı duyurulmuştu. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndan, Pentagon, yapılan açıklamaya göre, Avrupa ve Doğu Akdeniz'in istikrar ve güvenliğinin Amerika Birleşik Devletleri ile GKRY için hayati önem taşıdığına işaret edilmişti.